Geride bıraktığımız gün malum grup toplantıları vardı. Siyasetçilerden önemli mesajlar verildi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, hatırlayacaksınız, geçtiğimiz haftalardan beri bir erken seçim tartışmasını yürütüyordu. Ama MHP lideri Devlet Bahçeli'nin önemli açıklamaları vardı. Özellikle Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı ve bu erken seçim konusunda sana ne vaat ettiler diye sordu. Bahçeli'nin hedefinde tabii ki Azerbaycan'a yönelik o hain saldırıları gerçekleştiren Ermenistan'da vardı.
Milliyetçi Hareket Partisi sandığın 2023 yılının Haziran ayında kurulmasından yanadır. Erken seçim tartışması boşuna emek ve nefes israfıdır.
Erken seçim tartışmasına nokta koydu, seçimler zamanında yapılacak dedi.
2023'te Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türk milleti Cumhur İttifakı'yla kutlu yarınlara yürüyecektir.
MHP lideri Bahçeli partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Senden ve zihniyetinden hiç mi hazmetmiyorum? Seçime gidip de ne yapacaksın? Nereye ulaşacaksın? Sana kimler ne söyledi? Neyi vaat ettiler? Ankara'dan bir fişek mi çıkarmayı düşünüyorsun? Buna mı hazırlanıyorsun? Kılıçdaroğlu'na diyorum ki seçimi falan boş ver. Altının para ettiği bir dönemdeyiz. Söz gümüşse sükut altındır. Sükut et de biraz kazan.
Hatay'daki orman yangını gündemindeydi. Yangını üstlenen terörist grup Ateş'in çocuklarını sert sözlerle hedef aldı.
Ateşin böyle nesebi gayri sahih çocukları var mı bilemeyiz. Bunlar iblisin çocukları, ifrisin çaşıtları, ihanetin çakallarıdır. Bu şerefsizlerin kısa sürede yakalanıp yaktıkları kadar yakılmaları en acil hukuk ihtiyacıdır.
Muhalefetin yangına yönelik tutumuna getirdi sonra sözü.
CHP Genel Başkanı'ndan ses çıktı mı? Bırakınız büyüğünü, en küçük bir sitem işitildi mi? Demirtaş'la ilgili nazlı nazlı kahvaltı rezervasyonu yapanlar, evlerinin kapılarını açmak için hazır kıta bekleyenler, sorarım sizlere, nasılsınız, iyi misiniz?
Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırılarına tepki gösterdi.
Dağlık Karabağ masada değil, sahada terör devleti Ermenistan'ın kafasına vura vura alınmalıdır. Bakü'yü hedef yapanlar, Erivan'ın da bir gece ansızın bedel ödeyeceğini ne akıllarından ne de kabus dolu anılarından çıkarmamaları hayatları ve güvenlikleri açısından en makul davranıştır.